Hocam, sünnet namazları evde mi kılmalıyız? Hadislerin böyle söylediği ifade ediliyor diye sorulmuş.
Şimdi son cümle doğru. Yani bir kısım hadis-i şeriflerde Peygamber aleyhissalatu vesselam inne eftale salatikum ba'de salavatil mefruda, yani farz olan, mektup olan, farz olan namazlardan sonra en kıymetli, en değerli namazınız salatukum fi buyutikum, evinizde kılmış olduğunuz namazdır buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Onun için nafileler, sünnetler o dönemlerde özellikle evde kılınıyordu. Sahabe-i kiram evinde kılıyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam nevafili evinde kılıyordu. Ancak şunu biz çok net şekilde biliyoruz. İmam Ebu Hanife rahimehullah da talebesine icazet verdiğinde o icazette de vasiyetlerinden bir tanesi de budur. Nafileleri mescitte kıl. Bakın ta o zaman için söylüyorum. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin vefatından sonra çok fazla bir zaman geçmemiş. Niçin? Çünkü şöyle bir kaide vardır. La yunkaru tebeddülül ahkam bi tegayyüril ezman. Zamanların değişmesiyle hükümlerin değişmesi inkar edilemez. Şimdi buradaki eftaliyet zamanın değişmesiyle, şartların değişmesiyle değişebiliyor. Neden dolayı? Çünkü bir, bugün insanlar camiye gidiyorlar, işlerinden, iş yerinden vesaire. Bu gibi durumlarda sünneti başka yerde kılma gibi bir imkanları yok. Veyahut da evlerine gidip kılma gibi bir imkanları yok. Evleri uzak yerlerde olabiliyor. İkincisi, bugün yerleşik olan adet ve örf gereği de böyle bir şey yapılması durumunda farz kıldınız, direkt camiden çıkıp gittiniz, sünneti kılmadığınız şeklinde bir yerleşik kabul olduğundan dolayı bir suizana sebebiyet vermiş olabilirsiniz. İkinci husus budur. Üçüncü ve en önemli husus da şu, ulema bunu söylemiştir, kadim alimlerimiz. İnsanlar artık nafilelerden biraz cahil olduklarından dolayı hangi farz namazından önce ne tarz bir sünnet var, kaç rekatlık sünnet var veya evvabin, kuşluk vesaire işrak gibi namazlar artık bilinmediğinden dolayı bunları en azından öğretmek maksadıyla mescitlerde kılmak lazım. İhya etmek maksadıyla. Ve ben bunun çokça faydasının olduğu yerleri bizatihi gördüm, biliyorum mesela. Adamlar bilmiyordu böyle bir namazın olduğunu. Fakat orada bir kişi çıkıyor. Akşam namazından sonra mesela sünnetini kıldıktan, cami dağıldıktan sonra 6 rekatlık orada evvabin namazını kılıyor mesela. Onu biri görüyor, başka biri görüyor derken örnek almak söz konusu oluyor. O bir kişi iki kişi oluyor derken iki kişi beş kişi oluyor, beş kişi 10 kişi oluyor. Bu şekilde artıyor. Ve artık evvabin namazı insanlar arasında bilinen bir namaz haline gelmiş oluyor. Bu da bir öğretmektir. İmam-ı Azam'ın rahimehullah talebesine tavsiye etmesindeki maksadında bu olduğu orada zaten ifade ediliyor. Bu sebeple bugün birçok açıdan meseleye bakacak olursak sünnetleri mescitlerde, camilerde kılmaya gayret göstermemiz gerekir.